Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün nereye gidecek?
Bugün Floransa'ya gideceğiz.
Floransa'ya gideceğiz. Orada bir gece kalacağız.
Oradan Bologna'ya geçeceğiz. Bologna'da kalacağız.
Sonra da
Yarın da İsviçre'ye geri döneceğiz.
evet.
Aa bak ne geldi. Sürpriz tiramisu geldi bize. Bak neyliymiş Ceylik.
Arkadaşlar çilekliye aldık evde yemek için. Çünkü dünkü aldıklarımızı biz sokakta yedik.
Hemen bitirdik. Evet, bunu da ev için almıştık.
<laughs>
Onu dene bakayım.
Anam.
Nasıl?
Güzel.
10 üzerinden 10.
10.
O kadar beğendim.
Ben çileği zaten çok seviyorum.
Süper. Hadi yola çıkalım.
Yam yam. Ne gidiyoruz? Eşyalarımızı aldık.
Evet, Floransa'ya yola çıkacağız birazdan. Buradan otelimizden çıktık. 3 saatlik yolculuğumuza başlıyoruz.
Evet.
Floransa yarım saat kaldı.
Evet, 7 saat kaldı. Florence diyemiyorum işte. Orada biraz gezeceğiz. Size de göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi restoranda yemeğimizi aldık. Şimdi de pizza yiyeceğiz. Ve böyle değişik şeylerden.
Pizzayı beğendin mi?
Pizzayı beğendim ama çok soslu.
Şimdi bunları dene. Bunlar değişik şeylermiş. İçerisinde pilavlı olan.
Et yok değil mi bu?
Bu ne ya?
İnşallah et yoktur içinde.
Evet arkadaşlar, o yuvarlak olan şeyler
O aldığımız bilmediğimiz yuvarlak toplar neyli çıktı Ceylik?
domuzlu çıktı. O yüzden yemedik. Dayım şimdi bunlardan aldı.
Evet, onları yemedik. Burası bayağı dağıldı Ceylik. Bakın bu kruvasanlar neyli?
Bu ne acaba? Bir deneyeyim mi böyle?
Dene.
Fıstık ezmesi.
Gerçekten mi?
Fıstık.
Şurası neymiş? Onu dene.
Bu zaten anlaşılıyor Nutella oldu.
Nutella mıymış? Bu acaba neyle?
Neyle?
Limonlu olabilir. Birazcık ısır bir istersen onu.
Annem bunu asla sevmez. Evet arkadaşlar, şimdi buralar diyemiyorum işte. Sen de.
Floransa.
Buralar oraya geldik. Şimdi oradan bir yerlere gideceğiz. Arkadaşlar burada bir köprü var. Orası çok meşhurmuş. Bir de başka yerlere de gezeceğiz. 8'e kadar burada duracağız. Sonra otele Otelimize gideceğiz.
Otele gideceğiz.
O zaman görüşürüz sonra.
Görüşürüz. Bunların ambulansları çok komik değil mi? Bak sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama dinleyin bir.
Evet.
Böyle sanki biraz eşek anılmasını hatırlatıyor.
Evet arkadaşlar. Burada çok komik şeyler, değişik şeyler falan var. Arkadaşlar orada biz neden domuzlu aldık? Bilerek domuzlu almadık biz. Kadının İngilizcesi yoktu. O yüzden domuzsuz dedi.
Evet.
Sonra ta ileriden annemler bir adamı çağırdı. Domuzluymuş.
Evet.
Hepsi.
Evet.
Yiyemedik o yüzden.
Evet.
O zaman orada görüşürüz. O yüzden
Evet, burada ne varmış? Galileo'nun orta parmağı varmış bu müzede.
orta parmağı var.
Ama giremedik, 1'e kadar çıkmış.
Giremedik çünkü 1'e kadar açık değilmiş.
Böyle bir yerde.
Biz de zaten 8'e kadar burada duracağımız için bir de gelebilirsek buraya geliriz. Onu da gösteririz gelirsek. Evet arkadaşlar, şimdi o meşhur köprüye geldik.
İleride değil mi?
Bu dünyanın ikinci meşhur köprüsü. En meşhur. Bu köprünün özelliği de içinde çarşı varmış. O yüzden meşhurmuş burası.
Şimdi girişinde miyiz?
Evet, şimdi girişindeyiz.
Hadi bakalım, girişinde polisler var. Neden Ceylik?
Çünkü burası korunuyor galiba.
Bak polis abilere.
Galiba burası korunuyor çünkü. Şu an köprüde miyiz?
Şu an köprüdeyiz. Bildiğin kapalı çarşı burası Ceylin.
Arkadaşlar şimdi meşhur köprüde böyle bir çarşı var. O buradan gölü de görebiliyoruz. Şuradan gölü görebiliyoruz. Orada da diğer köprü. Kuyumcuya geldik. Bakın dudak şeklinde bile var. Yüzük.
Şu kelebek sence fiyatı ne kadar Ceylik?
10.000 lira.
Kaç?
10.000 lira.
Bakalım. 14.000 euro.
Yaklaşmıştım.
Çok ucuzmuş değil mi?
Hayır, çok pahalı.
Ceylik. Bu domuzcuk neymiş? Bak burnunu seve seve okşaya okşaya sarartmışlar.
Arkadaşlar burada yerlere hep resim yapıyorlar.
Yerlere resim yapıyorlar değil mi?
Her gün resim yapıyorlar ama her gün yerleri yıkıyorlar ve bu boya geçiyor sadece bir gün.
Her gün yerleri yıkıyorlarmış. Bir günlük.
Pastel boyayla yapıyor. Bakın burada yapıyor bir abi zaten. Gelin. Arkadaşlar şimdi bir katedrale geldik. Burası orta çağ.
Orta Çağ'da en büyük yapıymıştı zamanında.
Evet. Bakın oraya insanlar çıkıyor.
Arkasında durdu. Evet, arkasında duran katedral. Ve Floransa'da ve Avrupa'da en çok ziyaret edilen yerden birisiymiş burası.
Evet arkadaşlar.
Ceylik yine dondurma bulmuşsun.
Unicorn aldım ben.
Unicornlu dondurma mı? Ben de slush aldım. Limon, limonata gibi. Bir de mangolu dondurma var. Bu çok methediliyormuş burada Ceylik.
Arkadaşlar buraya gelirseniz bunlardan alın.
Evet, Duomo'nun hemen yanındaki bir dondurmacıdayız ara sokakta. Dışarısından da gösteririz birazdan. Evet, tam bu Duomo gibi yerin yanında bayağı da ucuz, yukarıda oturma imkanımız da var.
Arkadaşlar şimdi biz dondurmacıdan çıktık. Şimdi Hani gladyatörlerin hani savaştığı yer var ya, oraya. Evet arkadaşlar, şimdi dediğimiz yere geldik.
Burada her sene yapılan bir yarışma var. Gladyatörleri andıran bir yarışma. Senede bir, yanlış hatırlamıyorsam 24 Haziran'da finalleri oluyor. Bu meydanda kuruluyor. Böyle bir arena, kumlu falan yapıyorlar. Bildiğin normal şey oynuyorlar. Amerikan futbolu gibi.
Ama birbirlerini dövüyor.
Veya evet, mesela takımlar hep böyle renklere göre ayrılıyor. Mesela Floransa'nın farklı kesimlerinde farklı takımlar var.
Yani şöyle mi? Mesela Türkiye'lisi
Hayır, bak Florence şehrinde şeyler, distrikler var işte. O distrikte göre mesela sallıyorum kırmızılar var. Kırmızılar takımına girmek istiyorsan Floransa'nın o kırmızılar çerçevesinde dünyaya gelmiş olman lazım. Orada doğmuş olman lazım. Sonra her sene finalde burada oynuyorlar. Bu meydanda kuruyorlar finali. Mesela kırmızılarla beyazlar oynuyor. Amaç topu karşı tarafın kalesine atmak. Ama topu götürene kadar bildiğin normal eldivensiz birbirleriyle dövüşüyorlar. Bayağı bir değişik bir spor. Sonra
dayı, ama burada kan akıyorsa koku siner nasıl olacak?
ama gladyatörler kadar kan akmıyor tabii ki de, insanları öldürmüyorlar. O yüzden değişik bir spor. Hani Google'a yazabilirsiniz. YouTube'da da videoları var. Neymiş?
Calcio storico. İşte bir şey.
Onun gibi bir şey. Hadi gel gezelim. Florence gezimiz biraz daha kısa oldu sanki. Sonuna geldik. Birazdan arabaya geçeceğiz.
Evet. Hani 8'e kadar duracaktık?
Yok, vazgeçtik. Burada 3'ten 7'ye kadar restoranlar kapalı.
Bir de arkadaşlar biz bir yerlere gitmeye çalışıyoruz ama her yer kapalı. Yani bir tane müzeye gitmek istemiştik. Orası da kapalı. Sonra burası da kapalı. Buraya da girmek istemiştik.
Galileo'nun müzesi de kapalıydı. Bir de kapattı o da.
Evet.
Ama göreceğimiz çoğu şeyi gördük. Florence daha küçük zaten, Roma ile kıyaslayamayız. En çok Roma'dan mı hoşlandım, Floransa'dan mı?
Roma.
Ben de öyle. Genelde buraya geliyor turistler. Ama bence Roma daha güzel.
Burada belki bir şeylere bakarsak, güzel yere gitseydik belki burayı seçebilirdim ama
Ama başka yeri yok ki. Her yeri gördük işte.
Bir de arkadaşlar nerede olduğunu unuttum.
Otelimiz nerede? Bologna'da.
Ama bir saat sürecek.
Buradan Bologna'ya gideceğiz otelimize.
Sonra da orada gezerken ya da orada oteldeyken size gösteririz.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi otele geldik. Otelde iki odamız var.
Neredeyiz şu an?
Şu an
Bologna'dayız.
işte Bologna'dayız. Evet arkadaşlar, şimdi akşam yemeğimizin siparişini verdik.
Evet, şimdi bakalım yemeklerimiz gelince 10 üzerinden kaç vereceksin?
Evet arkadaşlar, şimdi yemeklerimiz geldi. Ben bunu denedim. Beğenmedim çok. 10 üzerinden 7 veririm. Peynirini de sevmedim.
Diğerini dene.
Bunu mu?
Aha.
Şimdi bunu deniyorum. Değişik.
10 üzerinden kaç veriyorsun?
10 üzerinden 8. Ben ekmeği daha çok sevdim.
Evet, en çok ekmeği verdim.
Evet arkadaşlar, dün kapatamadık biz. Çok yorgundum. O yüzden
Vlogu kapatıyoruz.
evet.
Dünkü vlogu. Bugün de nereye gideceğiz?
Şimdi de Bologna'ya gideceğiz. Orada birazcık gezeceğiz. Sonra da
İsviçre'ye geri döneceğiz.
geri döneceğiz.
Evet.